Doğru düştü. Sen Alke. Yonumu. Patla patla. Yapı toplasın bir ya. Sakin sakin sakin. Partiyi bana ver.
Hacım bir saniye geliyor.
Geldi. On ölmeyeceğim. Onu verdim.
Mageler var. Tatlı falan diyor. Amasya.
Evet. Gel. Gel doğru sür.
Apo çek kanka.
L P R'yi alır mısın?
Rahat ol. A- Az az açtım başladım. Orası çocukları. Alke konuş. Uyuz oldum sana lan, konuş diyorum ama. Sen diyorsun ya kanka bir vur. Priest'i tutuyorsun biliyor musun sürekli amına koyayım.
Yo direkt direkt değiştiriyorum hemen. iki saniye sonra değiştiriyorum birilerini.
Gel gel buraya kafamıza atıyor. Malis de o.
Ondan dedim ya.
Parazitini verdim onun. Liste verdim. Tek atacağım.
Yayın açayım ya.
Arkaya topluyor. Bak açtım torunu oraya. Torlu. Aldım onu ölmeyeceğim. Pres parazitti. Efere teklini aldım. Onu aldım. Onu da aldım. Tekrar toru verdim. yüz altmış aldım. Onun yok.
Tekten aldım havada. Ne yaptı oğlum o sana tek başına? Mage iki attı sana amına koyayım.
Övdü amına koyayım.
Bir tane vurdu sana belin yanında. Bekle. Dolaştım ile. Bu. Jangaralı tek atacaksın. Torlu. Tekrar. Aldım onu havada.
Bas.
Bugün B F var.
Aa, B F'de Atlas Parti çok iyi iş yapar ha.
Oğlum maç var maç ya.
Doğru gerçi maçta var. Şampiyonlar Ligi.
Şampiyonlar Ligi maçı var ya.
Mage'nin stafflarını yükselttiler mi? Benim Mage'nin stafflarını yükselttiler mi?
Onlar hep çok vuruyordu zaten ya.
üç üç yiyorum ki ben, ben, ben anlamadım bu Mage'den.
Açtım tor.
Atlayacaklar.
On havada. yetmiş attılar.
Vallahi bak şuna baksan ya.
Tor oraya. Beko yaklaş tekten alayım. Havada. Açtım oraya doğru tor. Sür sür sür. Al Apo beni.
Oha tek staff yedim.
Aynen öyle.
Apo beni al. Apo ilk. İlk beni al. Aldım. <laughs> Aldım onu da aldım. Torlu onlar. Estağfurullah. Apo beni oynat.
Ben böyle.
Beko açtım oraya. Beko açtım açtım devam edin.
Burası gel gel beni gör, aşağı in, aşağı aşağı aşağı. Yat diyorum işte.
Kestim.
İn oraya.
Benim klanın bankasında vardı lan klan bankası. Ne ben de ben de.
V S başlamış on yedi on.
Yeniyor Albatros.
Alba, Albatros
Albatros yenecek.
Vallahi helal olsun.
De değil mi? üç kill aldık adamlardan.
Kanka ben ben bana
aslında yapsa.
Aha gavatlar var ileride.
Doğu şunları.
Ben gerideyim.
Pardon.
Gerideyim, beni beklemeniz lazım. Size on da değmez oraya.
Respawn burası respawn.
Botman'dan geliyor.
Ya güzel düşün. Ben çok güldüm ama.
Sağda seninki. Bir Ankara masal. Masalın sağda.
Aa buradalar burada.
Aa burada burada burada.
Arkadayım şu an. Bekle.
Bir tor aç.
Arkadayım. Açtım, toru düş. Aldım on. Havada havada öleceğim. Yok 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 yok.
İntikam amına koyayım.
Amına koydum onun.
Bazen çok kaptırıyorsunuz, çok önde kalıyorsunuz. Torum da değmez. Benim de değmez.
Tepe tepe tepeye toplamış. Tepeye toplamış.
Gördüm, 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 gördüm. Ben öndeyim.
Tepe.
Tamam. Ben nereye gittim ki amına?
Tepe bizim tepe.
Uhuda gitti amına koyayım. Belki.
Fere lefere.
Apo. Al beni.
Bak amına kodumun köpekleri nasıl teklediler beni.
Torlu torlu. On havada, on havada.
Oğlum çok vuruyor ya.
Kanka. Tek tek gidiyorsunuz ya kanka, olmaz o. Aynı anda pat iki üç tane düşürmeniz lazım. Al beni Apo. Ben torunu açtım.
Ananı sikeyim. Kullanamayacak bence. Ananı
Yok oğlum
Ya burada bana nasıl nova değil?
sikeyim part bir.
Tekno ya. Tekno yedik vallahi Tekno.
Aldılar bu arada. İki ananı sikeyim.
Kaç kaç kanka bir?
Ha, direkt Z.
Ya.
Şu an
Farklı ama gel.
Torlu kanka onlar. Torlu torlu onlar.
o yirmi dörde yirmi bir.
Onlar.
Çeker misin?
Gel bana doğru. Leferi aldım onu. Oğlum iki kişi orada, iki kişi burada. Nasıl girmeyin. Aldım.
Amına.
<laughs>
Aldım on. Alke.
<clears throat> Çok vuruyor. Çok. Aşırı saçma bir şekilde çok vuruyor.
Hadi şu turu bitirelim de.
Tor Alkonları bekle. Vur vur.
Öbürünün büyük ihtimalle C C'si var.
Karşın geliyor Vatlar. Çık çık çık. Torunu açtım uzaktan, görmezlik de gir onlar.
C C'si var ya bunların.
Vat'ın pres süperli. Atla lan.
Bir tanesi kaçtı. Hah. Aynı anda atlayacaklar şimdi.
Amasle. Amasle şeyde. Bunu üstünü attılar herhalde.
Afrodit Malis'te.
Ee, Albatros aldı.
Almış.
Batlar Ronan'ın orada.
Aha bunlar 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 doğuş doğuş doğuş.
İkinci tura başladı.
Beni gör beni gör.
Gördüm Beko. Açtım tor bekle. Düştü. Bir gibi mele yok etti.
Bahçedeler. Bahçedeler.
O kilitlendim, kilitlendim, kilitlendim.
O topla hemen. Seri topla torlu onlar.
Burada Selim çift priest olsak var yararız o mageleri ama. Ve ikinci on yetişmiyor çünkü.
Aa tepe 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 geliyor tepe.
Dönerci süper. Süper Malis. Tor düş. Aldım onu havada. Bir
Yani o kilitledik hemen ya.
Başka oyun yok. Tekrar verdim toru. Tekten aldım, oyun bilmiyor. Tekten aldım. Ah be.
Yuh artık. Yemin ederim yuh.
Bunlar salak oğlum ya. Aynı gelmeyin kanka. Tren gibi gelmeyin. Nasıl yapacak? Bekle bekle bekle.
Nereye attı?
Bir bütün kafalarını. Doğuş açtım mı buraya bir şey?
Bunlara okçu lazım ya. İki. Tek atıyor zaten.
Sana yaklaşmayacağım.
Hadi beş kill daha alalım, ben gidiyorum maça.
Bak Yozgat'ta var ya. Yozgat'tır önümüzde de. Oradan gidin ben de bileceğim. Toru düş. Torlu torlu atla. Havada. Pres süperle. Süper Malis. Prese dön. Öldü. Sen geldiler. Onu aldım havada.
Geldi gene.
Tekrar toru verdim onu. Ben öldüm.
Var ya.
Parazit beni. Al beni. Apo.
Hepsi de
Ön ton attı. Tor düştü.
Kırmızı alamadık. Priest'i de keseceğiz.
Birlikte oynarsanız zaten üç dört üç tane meş düştüğü anda sizi düşüremezler.
Var gel.
dört meç vurdun mu düşürüyor yetmişe kanka.
Kanka ben maça kaçtım. Elinize sağlık. Bayce görüşürüz maçtan sonra.
Onayı alalım.
Bu maç izlenir ya.
Kaç var?
Yani arkanda vur kanka vur. Vur. Tor düştü. Hatta aldım o.
Ha, onlar dara çekti. <laughs>
Arkalarından gittim ben, arkalarından gittim.
Geldim geldim
Tor oraya.
geldim.
yirmi beş kilo alalım da ben de maçı izleyeceğim ya.
Aa burada burada vatlar ama bunlar. Yok daha neler ya. Nova'nın içinde bile değildim ha.
Alttan el alacağım sizi. Verdim oraya tor. Kapı. Topluyor topluyor oraya tor açtım. Aldım onu.
Hadi beni yukarı çeksene kanka.
Atla bas yapabilirler bu arada buraya düşüyor.
Hı, geldim geldim.
Aşağı aşağı aşağıya toplamış. Aşağıya toplamış.
Tor açtım onlara da. Gecesi var. Ona bak. Çekiyorum abi ya.
Kafasına vuracak, kafasına vuracak. Onların kafasına vuracak. Ne hiç?
M F var lan bu arada. Bir
Çık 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 çık. Ben bunları uzaktan bir tor attım da bunların C C'si var ya. Bunları oynama. Vata oynama.
Doğru düştü. Ben alıyorum oyunu.
Atlar toplu kürle mi oynuyorlar?
Hmm.
Evet.
Çift Priest oynuyor.
Allah.
Çift pres oynuyor onlar. Zero da var.
Benden kaçtı bana yakalandı ama.
Tepesi düştü.
Eyvah.
Beyler.
Bu
Liste o.
Tepe geliyor, tepe geliyor.
Tepe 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 tepe.
Tepe geliyor, gösterme kendini. Görünmezlik de bekle. Bekle. Toru bekle.
Beni tutarsan ben bunları keserim.
Açtım tor. Olabilir ama. On havada. sıfıra sıfır on aldım ben.
Almadı ki. Albatros beni alıyor hala. Alıyor. on üçe yirmi.
Bekle toplayacak, gitme gitme. Bekler ki çekme. Vurma.
Sol atlayacak.
Geç geç geç.
Geldi geldi.
<chuckles>
Geçti, açtım tor. Aldım onu da.
Vurdum diye vurdum vallahi. <chuckles>
altmış.
O Ranger varsa atın öleceğiz yoksa.
Yukarı al Apo.
Kanka toru at, kritiği bas.
Torlu torlu. Öldüm ama Apo çek.
Ya sok.
Önden gidiyorum ben. Encir'im var. Encir'im var.
Tepedeyim ben. Patlayın direkt patlayın. Torcu diyemez oraya.
Patlattım ben.
Aldım on. Açtım tor oraya şimdi. Tekten alabilir miyim? Alamadım.
Dedim yani.
Geri tepeye çıkıyor.
Geri tepeye çıkıyor.
Gittim gittim.
Aynen buradan.
Tormentler mi? Tormentler mi?
Buradan buradan buradan. Görünmezlik de kullanalım.
N F R'yi alır mısın?
Tor. Çek beni rekapo.
Abi Staff'a nasıl tek atabilirler?
Bir buçuk K vuruyor staff'ı ya.
Tek atıyor.
Aldım on.
Yok kanka ya. Amına koyayım.
Açtım tor. Yapamadım ben de öldüm.
Yok daha neler ya. Oğlum bu ne ya?
Kanka Staff'a tek atıyorlar amına koyayım.
Biri attı tepeye doğru çıkıyorlar bak. Biri attı tor attım oraya. Torlu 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 onlar gir. Torlu gir. Bu patla.
Bak kırma var üstünde.
Çok bekledin ha ikicim. Torlu zaten.
Ay senin ben staff'ına. Vladimir de içinde. Puding var ya. O da orada.
Tam süperli o. Süperli patlı iki atacaksın. Süper Malis.
Se- senin mageler karşıda.
Adı var.
Hadi abi.
Bak gel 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 oyun bilmiyorum gör.
Açtım tor oraya doğru.
Top karanlığım. Aldı bu iki.
Tor. Deste tektin ya. Süper düştü. Herkesin bittiyse ben bir es vereyim.
Yok.
Şu maç kaçmaz ya.
on kill var. Var on.
sekiz kill kalmış.
Eliniz bitsin.
on kill var on.
O zaman parti solo devam edeyim. Solo alayım sizin yanınızdaki de. Solo az benim kaldı çünkü.
Tor düştü. Aldım onu.
altı.
Öyle gitti mi?
Süperli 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 süper malis patla. Tor. Tam meşler vurdu.
Of.
Bana Maradona geçti. Al benim partiye al. Partiye alın, Maradona geçti.
iki sıfır yenmiş. Ama dur iki sıfır. E, aynen iki sıfır.
Abi bu kadar staff'a vurmamalı ama. Nasılsınız?
Yok daha neler ya.
Ben torsuz vuruyorum.
Kanka torsuzda
Adamın yanına durmaya yanında durmaya gelmiyor ha.
Tılsım on bir amına koyayım. Vuruyor ki böyle bir K vuruyor oğlum.
Kaldı üç.
Bak dört yüz fire resist var amına koyayım.
on atıyor bir de ya.
Oho.
Of.
Bunlar da mı çift priest oynuyor ya?
Bir atıyor şerefsiz. Kaldı iki.
Geliyor onlara. Halbuki altında bekleme lan. Torlu.
Ya otururlar şeye farma. Gece asasım.
Torlu mu orası?
Torlu bekle. Tekrar tor döndü. Tekrar açtım tor. Aldım o. altmış.
Ay senin priest.
Tekten aldım. Almadım. Bitti mi? Elinize sağlık. Yani maç olmasa devam ederdim de maç maç kaçmaz ya.
Ben de gideceğim.
Elinize sağlık.
S S.